Herkese selam arkadaşlar, ben Tayfun ve bugün sizlerle birlikte G T A Vice City Next Gen Edition'ı oynayacağız sevgili dostlar. Son zamanlarda çok konuşulan bir oyun mod. Evet, G T A Vice City arkadaşlar, G T A dört grafik motorunu entegre etmişler. Yani aslında biz G T A Vice City'yi G T A dört grafik motoruyla oynayacağız. Bilmeyenleri söyleyelim. Hiç oynamadım, hiç girmedim. Sadece birkaç videosuna böyle bir kısa baktım. Ben bunu oynarım dedim, videosunu çekeyim dedim. Zaten birçok arkadaşlarımız zaten YouTube'da da videosunu çekti. Ben de ilk defa deneyim edeceğim ve bu tarz videoların devamını istiyorsanız lütfen like like butonuna basalım. Yorumlarınızı ve aboneliklerinizi bekliyorum. İlk defa geldiyseniz arkadaşlar bu kanala abonelikleriniz benim için çok değerli. Çünkü yüz bin aboneye artık çok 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 az, az kaldı. Hadi bakalım. Lafı fazla uzatmıyorum. Şöyle bir options'a gireceğim hemen abi. Burada bir audio modu, ben müzikleri kapattım. Okey. Bunlara bir bakalım arkadaşlar. Ee, bir şey on yaptım. G P S'i kapat. Grafikleri full'de yaptım arkadaşlar. Hiç görmedim grafikleri de full'de. Bakalım nasıl olacak. Direkt start diyorum. Oo, G T A dört gibi yapmışlar buraya. Çok güzel. Güzel, güzel. Definitive Edition'da böyle bir şey var mıydı bilmiyorum. Direkt G T A dört fontları. Hadi bakalım, çok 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 merak ediyorum ya. Oynanış falan nasıl olacak? Nasıl bir iş çıkarmışlar göreceğiz.
Tommy Vercetti?
Oha, bu ne?
They never let him out.
<laughs> Oha, çok değişik duruyor.
People will remember soon enough when they see him walk streets of their.
Bu ne oğlum? Görsellik bir açılmış, böyle ışıklandırma falan var abi. Evet, direkt geçtim.
Head out of the gutter for one freaking second and fate shovels shit in my face.
Vay, başladık. Başladık arkadaşlar.
Go get some sleep. What are you gonna do?
Çok değişik duruyor.
Drop by your office tomorrow.
Renk paleti falan çok değişik duruyor.
We can start sorting this mess out.
Hani o G T A dördün o griliğini biraz almış gibi. Aha, kuşa bak. Bu ne? Oğlum bu ne? Arkadaşlar. Bu kimin koşuyor? Şeydeki değil mi arkadaşlar ya? G T A dört eklenti paketindeki herifin ismi neydi? The Ballad of Gay Tony galiba. O adamın ismi yazsınız yorumlara. O, o, unuttum bayağı. Bayağıdır oynamıyorum. Abi çok garip duruyor lan. Oğlum G T A dört bayağı bu. Ama çok güzel yapmışlar. Dur bakayım fizikler, dur, araç fizikleri. Vay vay vay, direkt kamera zaten anlatıyor bana bunu. Kamera açısı bile aynı. Abi işte bu ya. Of abi. Bu oyunun fizikleri, yani G T A dördün fizikleri gerçekten çok güzel. Abi çok değişik. Çok değişik. Aa bak, bütün N P C'ler de falan değişik. G T A dörtteki gibi yürüyorlar. Hepsi aynı. Sadece mekan Vice'ti. Çok güzel. Oğlum çok hoşuma gitti. Ay abi şu ara, araç sesleri falan böyle. Direkt frenlerken abi. Çok tatlı ya. Abi G T A beşte arcade'e dönmemeleri lazımdı yani Rockstar Games. Umarım G T A altıda böyle e, biraz daha böyle hardcore fizikler olur. Abi çok güzel. Bak içinden falan geçmiyor. <laughs> Oo abi buradaki ışıklandırma falan çok çok tatlı duruyor ya. Biraz ama böyle G T A dörtteki o gri havayı almışlar. Deniz fenerine bak lan. Deniz fenerinin ışığına bak. <laughs> Güzel güzel. Tamam, burada bir duralım. Burada bir duralım. Ara sahnelerde direkt zaten bir fizik falan yok. Sadece böyle şeyde sanırım hani görev başladıktan sonra G T A dörde dönüyor oyun. E tabi oradaki şeyi de yapamazlardı. Dur bakayım kapı. Aa, direkt açıyoruz böyle, güzel. Direkt açmamız güzel abi. Tamam. Tamam abi, bu, bu olmuş ya. <laughs> Zıplayış falan aynı. Zıplayış falan aynı. Dur bakayım ara sahneye bir girelim. Evet evet hiç değiştirmemişler bile zaten. Gerek de yok bence. Aa, sonunda uyuyoruz. Sonunda <laughs> uyuyoruz. Dur bakayım nasıl? Ha, A butonuna basınca. Abi okey. Bir save yapalım. İlk save'imizi yapalım arkadaşlar. Ana. Burada normalde biliyorsunuz arkadaşlar save yok. Yani var da şey. Ne oldu lan? Ya save var arkadaşlar ama aşağıda böyle ikon şeyine geliyorsunuz hani ikonun üzerine yürüyorsunuz, save yapıyorsunuz. Burada yatak şeyini de e, mekaniğini de koymuşlar. Televizyon var mı? Aga be, televizyon yok. Tamam tamam güzel. Bakayım. Bak burada da şey var. Claude muydu o? G T A üç karakteri. Abi hadi gidelim. İlk görevimizi yapalım ya. İlk görevimizi yapalım. Silahlar milahlar falan, atışlar falan nasıl, onları da merak ediyorum. Baksana adamlar bayağı yapmış abi ya. Ulan Rockstar niye kaldırıyorsun abi bunları ya? Hayır, iyi şeyleri böyle iyi modlar gerçekten yapılıyor. Ama bu mod değil. Baştan aşağı oyun, baksana grafiklere. Grafikler iyice güzelleşti. Grafikler iyice güzelleşti abi. Of. Bu çok güzel şu an. Bayağı iyi duruyor şu an arkadaşlar. Şu an gerçekten next gen gibi duruyor hani Vice City'ye göre. Ben buraya S S alayım dur. Tamam, ben buraya S S alayım arkadaşlar. Burada çünkü bir kapak fotoğrafı yaparız. <laughs> Hadi Luigi'ye gidelim. Luigi dedim ya. Abi isimleri de unuttum. Abi G T A Vice City ben eski kanalımda çok oynardık biliyorsunuz. Bilmeyen arkadaşlar varsa benim eski kanalımda hep G T A, G T A, G T A'ydı yani. G T A kanalı gibi bir şey olduk. Şimdi korku kanalı diyelim. Korku kanalı diyelim ama korku kanalı da değil ya. Ya çeşit çeşitli oyunlarda oynuyorum yine de. Hani arada böyle. O güzel. Güzel güzel. Çeşit çeşit çeşitli oyunlar yine oynuyorum ya. Tabii canım, o ayrı. Evet gidelim. Abi çok güzel ya. Işıklanma ama araç çok yavaş dönüyor bu arada arkadaşlar. Aracı döndüremiyorum. Araç o kadar <laughs> ağır geldi ki. Gel günümüzdeki o araç dinamiklerine hiç benzemiyor tabii. Tamam şöyle bir inelim. Dur bakayım şimdi başka ne hareket var? Ha, eğilmeyi de koymuşlar. Aa çok güzel. Evet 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 işte abi işte. La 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 la. Abi Tommy eğiliyor ya. Tommy eğiliyor arkadaşlar. Oo.
Oğlum Tommy'ye baksana. Çok güzel duruyor. Lan ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun oğlum diyorum. Ya şöyle abi, yolun ortası şöyle bir adam var abi. Çömeliyor. Ne yapıyorsun oğlum? Yani ben de kafayı üşüttüm. Neyse koşalım. Ama koşuş keşke G T A dörtteki Niko gibi olsaydı. Bu biraz daha kazma gibi koşuyor. Yapacak bir şey yok. İlk görevimizi yapalım.
Go get some sleep, he said.
Go get some sleep, he says.
I have been sitting in this chair all night with the lights off, drinking coffee.
Burada ara sahnelerde biraz glitchler falan var galiba. Sanki böyle hareketler
This is a disaster. We are so screwed.
altmış F P S falan değil, otuz F P S çalışıyor ara sahneler.
Who's that guy think he is? Now I gotta dress like a chump as well as hang out with them? I like this shirt.
Ha okey tamam, burada bir konuşma var. Aa, altyazı açık değil mi? Buradaki altyazılar. Burada altyazı bilmiyorum. Neyse gidiyorum. <laughs> Okey, Rafael abi kostümünü giyeceğiz. Oo hadi bakalım. Abi çok eğlenceli ya. Şu an çok eğleniyorum. Bilmiyorum arkadaşlar, siz gördükleriniz hakkında ne düşünüyorsunuz? Ee, nasıl görünüyor? Video sonunda da yazın lütfen. Ee, geri döndük arkadaşlar, geri döndük. Askerlik bitti, geri döndük. Bunu kaç kere söyleyeceğim bilmiyorum. Artık yeter. Tayfun tamam anladık, döndün. <laughs> Ama böyle sizleri de özledim. Gerçekten video çekmeyi de özledim. Konuşmayı da özledim. Videolarda sohbet de ediyoruz böyle. Ee, vay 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 vay.
Hmm, nice bike.
Bir dakika, burayı nasıl... <laughs> Animasyona bak. Abi o kadar alışmışım ki G T A Vice'deki o kütük böyle araç inme fiziklerine falan. Burada bir garip geldi. No my bike.
No, my bike!
Baba baba hareketlere baba. Hareketlere baba. Geliyor mu? Harbi geliyor lan. Geliyor harbiden geliyor. Aa, motor dinamikleri de değişiyor tabi. Hop bir dakika, motordan ses çıkmıyor. Ha şimdi geldi. Bir glitch oldu. Of. Bu ne oğlum? Burada saat falan tabi G T A Vice'deki arayüz yok şu an. Saat on dokuz elli sol altta yazıyor arkadaşlar. G T A dört gibi düşüneceğiz bunu. Abi ben bunu böyle bitiririm ya. Arkadaşlar yani seri <laughs> bilmiyorum, serilerde çok çekiniyorum artık eskisi gibi. Çünkü artık oyun serileri biliyorsunuz hani ilgi görmüyor pek. İlk videoda böyle genelde gaza geliyoruz ama daha sonrasında patlıyoruz. O yüzden de yani siz yazın abi, yorumları yazın artık. Siz yorumları yazın. Ben gidiyorum abi böyle. Bu arada akşam oldu. Akşamda da bu görsellik de güzel olabilir. G T A dörtteki o karanlık atmosfer. Ama hiç alakası yok şu an ya. Dur bir dakika. Ya hak! Oy! Hayır! Hayır! Hayır!
Ölmedim değil mi? Ölmedim. Tommy yüzebiliyor. Tommy yüzebiliyor. Tommy yüzebiliyor. Evet, Tommy yüzebiliyor arkadaşlar. Glitch mi? Ne ol- Dalabiliyor muyum? Dalamıyorum. Abi Tommy yüzebiliyor. Ulan korktum. G T A Vice City oynuyorum. Gerçekten düşündüm böyle. Ha, G T A Vice oynuyorum da. Anladınız. Ee, çıkabiliyor muyum şimdi? Bir dakika, nasıl çıkacağım? Bir dakika, nasıl çıkacağım buradan ben? <clears throat> Oğlum bir dakika, göreve böyle gideyim mi? <laughs> Mekanın içine buradan gideceğim. Aa bir dakika. Oğlum hiç girilemeyen yerlere de girilir lan böyle. Çok enteresan bir içerik buldum. G T A Vice City'de girilemeyen yerler arkadaşlar. İçerik buldum lan. Bu arada bu ışıklandırmalarda bir sorun var denizde falan. Ama çok normal, adam yine sorunsuz yapmış ya. Ben şuradan çıkabilirim herhalde ya. Abi çok eğlenceli ya. G T A Vice City'yi böyle görme... Oğlum nasıl çıkacağım ben? Bir dakika, kareye basıyorum şu an. Vallahi çıktı. Vallahi çıktı. Bak buraya hiç giremiyorduk. Ana gemiye buradan gideyim mi? Gemiye böyle <laughs> gideceğim. Aa yat var orada, onu da alabilirim. Oğlum çok eğlenceli. Alabiliyor muyum lan? Aa bir dakika. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Hayır. Ya ne oluyor oğlum? Bir dakika abi ya, hayır ya. Aa dur dur, hemen çıkabiliyor öyle. Abi çok güzel. Hadi lütfen bin. Hadi lütfen bin. Üçgene basıyorum, olmuyor. Yok. Yapma bunu be. Üçgene basıyorum, olmuyor arkadaşlar. Vallahi. Oyunu Gamepad'de oynuyorum. Zaten ikonlardan görmüşsünüzdür. Ee, çünkü G T A Gamepad'de oynanır arkadaşlar. Ben öyle düşünüyorum. Çünkü G T A konsol oyunudur. Çünkü ilk konsolları çıkar. Evet, bunu da söyledik. Bir dakika, koşma yok şu an. Tommy yürüyor böyle. <laughs> Arkadaşlar ben göreve geldim. <laughs> Peki tamam dur. Hadi gidelim. Hadi gidelim, Mercedes alalım arkadaşlar. Mercedes. Gel bakalım Mercedes. Abi oyun ağzını ettim ya bu arada. <laughs> Koş. Vallahi çok enteresan. Akşam oldu. Akşam Ocean Beach'e geldik arkadaşlar. G T A Vice'de. Bakayım şöyle bir. Ya akşam grafikleri tabii yani harbiden G T A dörde biraz dönüyor. Biraz G T A dörde dönüyor hocam. Öyle bir muhabbet var. Ama olsun. Ama olsun, yapacak bir şey yok. Yani sadece böyle neon ışıklar var hani Miami'deki e, binalardaki. O kadar da aydınlatıyor işte. Evet girelim. <clears throat> Girelim. <clears throat> Hala hastayım burada arkadaşlar. O yüzden böyle şey oluyor bende. <clears throat> Olabiliyor, kusura bakmayın. Ve ara sahne geldi. Kaplamalar arkada bayağı yükledi bu arada.
Buenas noches.
Buenos noches.
I understand you are here on the behalf of Mister Rosen.
Buenos noches adam mıdır? Okey, geçelim. Buraları da biliyoruz. Colonel'ın e, daughter'ını al, pole position'a götür. Pole position'da ne yapıyorsun sen Mercedes ya? Motorumu alayım da dur seni bir götüreyim. Gel gel. Gel sana motor ayarladım gel. Ablam ne yapıyorsun? Zaten fizikler enteresan. <laughs>
Wow, I like really dig your motorcycle. <laughs>
Will you be working for my father?
Böyle bir şey diyor muydu lan orijinal oyunda? What?
It's so difficult having a rich and powerful father. Vamos.
Arkadaşlar motosikleti bindiğin zaman gerçekten senin motosikletini beğendim diyor muydu? Ben hiç öyle bir şey hatırlamıyorum. Yoksa buna özel bir şey mi? Ve ses tonu falan değişti. Dur bir dakika Mercedes, ölmeyelim. Ölmeyelim. <laughs> Ölmeyelim. Hayır. Gitmeyelim abi. Dur. Bilemedim. Açıkçası bilemedim bunu. Tamam, soldan gidiyorum. Of abi neon ışıklar. Abi çok yakışıyor ya. Kesinlikle Vice City, Vice City remake falan gelmeli bu arada bunu gördükten sonra. Rockstar remake yapmaz ama ya.
See you around, handsome.
Yürüyüşe bak.
I'm sure you will.
I'm sure you will. Yürü, yürüyüş. Öyle şey gibi yürümüyor böyle hani kalçasını sallamıyor. Bildiğin normal yürüyor. yüz dolar kazandık. yüz dolarımız oldu arkadaşlar. Sağ üstte benim kameram şu an onu engelliyor. yüz dolar yazıyor yeşil. Evet, şu an kameramı düzelttim. Bakın gördüğünüz gibi yüz dolarımız var. Ee, hadi bakalım. Gidelim bir görev daha yapalım arkadaşlar. Ben görev yapacağım ya. Başka araçlara falan da binelim bu arada. O araçların fiziklerini de merak ediyorum. Dur bakayım. Mesela şöyle bir güzel bir Ferrari Merrari yok mu? Lamborghini ya. Ferrari değil, Lamborghini var beyaz. Lance'ın arabası. Onu, onu almak istiyorum. Dur, şurada bayağı bir trafik vardı. Şu sahilde. Sola bakalım. Ha, şu aracı alabilirim bak. Şu spor aracı alabilirim. Gel abi. Abi ışık çok güzel yansıyor ya. Güneş ışığı. Oğlum yansıma falan çok güzel. Aa bak bak böyle kırıyor. Lan çok güzel be. Oğlum oyun G T A dört, G T A Vice City. G T A Vice City Remake. Aslında bir remake. Bu da bir remake abi. Yani baktın evet bu da bir remake ama Rockstar'ın yapacağı remake olsa var ya G T A altı grafik motoruyla öf. Dur bakayım nasıl gidiyor araba. Vay, bu kamera açısı da var güzel. Çok güzel be. Hadi Luigi'ye gidelim. Şöyle bir gazladık arkadaşlar. Bu arada optimizasyon da iyi ha. G T A dörtten daha iyi arkadaşlar. Ben size söyleyeyim, G T A dört hala böyle şey sıkıntıları var. F P S sorunları. Ben hiç şu an yaşamadım. Sadece ara sahnelerde otuz F P S oldu. Ya onun dışında yaşamadım yani. Bilmiyorum. Bilemedim. Dur Luigi'ye geldik.
Luigi'ye geldik abi, gel bakalım. Luigi miydi ya? Bunun ismi Luigi değildi arkadaşlar ya. Şu an fark ettim. Neydi lan? Ken Rosenberg oğlum. L ne? L Lawyer demek. Bu arada şunu test ettim. Duvara bak. Görüyorsunuz değil mi? G T A dördün gücü arkadaşlar. G T A dördün gücü. Abi Luigi diyorum sürekli. Çok özür dilerim arkadaşlar. Videonun e, başında öyle bahsettim muhtemelen. İnsanlar şimdi diyecek Lawyer anlamına geliyor.
Ah, well, I hope you're having a good time, because I'm going...
Oğlum ne yapayım? Uzun zamandır oynamıyorum. Yani. Ken Paul'a gideceğiz. Malibu Club'a gidip Ken Paul. Hadi bakalım. Ha işte o araba, o araba, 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 araba. Araba, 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 araba. Dur bakayım, araç kapısı kırılacak. Of, bayağı duvara çöktük abi. Dur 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 dur. Ya o araç kaybolmasın ya. Oğlum G T A dörtte öyle bir şey yoktu. Dur bakayım, gitti mi? Harbiden gitti. Şöyle. Tamam abi, bu araba da iyidir ya. Ama araçlar normale göre çok daha şey dönüyor. Ha burada burada lan burada. Tamam. Reis bir alırız arabanı. Al alırım anahtarını ha. Hadi bakayım. <laughs> Çok iyi. Şöyle kapıyla vuracağım. Woohoo! İşte bu G T A dört fizikleri. Bu adamdır ya. G T A dört fizikleri adamdır. Oğlum çok güzel ışıklandırma ya. Baksanıza. Bilmiyorum, çok konuştum arkadaşlar bu konu hakkında da. Işıklandırma çok böyle nefis. Tam istediğimiz gibi. Gidelim bakalım. Pembe noktaya gidelim. Pembişe gidelim, pembişe. Şöyle bir sol yapalım. Tamam, güzel. Araç kontrolü de güzel. Şöyle gel. Soldan gir, sağdan devam et. Tamam ve geldik. Tam böyle sabah abi değil mi? Tam böyle sabahın köründe geldik. Dur bakayım, şu kapıdan şöyle girebiliyor muyum? Abi. Telif yiyeceğim. Telif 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 yiyeceğim, telif yiyeceğim. Buraları kısmam lazım. Okey. Ocean Drive'a gidiyoruz. Ee, görev neydi? Şeydi değil mi? Telefon lens görevi. Okey. Bir aksiyona girelim ya. Bir baba bir aksiyona girelim ya. Aksiyon ya. Of of. Of. Sakin. Neyse, araç patlamıyor arkadaşlar. Sıkıntı yok. Öyle G T A Vice City gibi, gibi değil bu. Şöyle peki aracı düzeltebilir miyim bunda? Düzeltemem. O kadar da değil. O kadar değil. Yeni oyun bu. Tamam gidelim. Ya böyle gitmek istemiyorum ya. Şey taktiğini yapmak istiyorum. Direkt telefonu alma. Ya da direkt telefon da almayalım. Direkt kapışalım adamla. Dur dur. Ablam çekil ya. Bikini ile araç sürüyorsun ya. Allah'ım ya Rabbim git. Sus. Bir de vurayım şuna. Gel gel. Of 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 of. Abla götürüyorum seni, sahile götürüyorum geri. <laughs> <laughs> Seni geri sahile götürüp oturtayım oraya. Okey. Hadi bakalım. Eğlence yeter. Bu kadar eğlence yeter. Dur sağ sol buradan devam. Bu kadar eğlence yeter. Artık ciddiye ciddiye girelim arkadaşlar. Artık ciddi olalım lütfen. Burası G T A Vice City. Burası altıncı bölük. Burası Er Meydanı. Bizim komutan söylüyordu. Bir tane tövbe tövbe neyse. Koş. Aa yapamıyorum.
Hey, what you looking at? You better start talking. Hey, make me, you prick.
Dur dur dur. Kal Aa. Of. Gel. Aa bir dakika bir dakika. Sağlığım da az. Ölmeyeyim lan. Lan ölmeyeyim dur dur.
Remember me?
Oho. Kafaya gömdüm bu arada ve sağlığı da en yüksekteydi. Ay çok eğlenceli.
Oh, way to go.
Bir şey söyleyeyim mi? Normal G T A Vice'den daha eğlenceli.
This way.
Şu an o kadar... Oh shit. Here we go again. Koş koş. Aa bir dakika, silah ikonu çıktı. Oğlum kamera ekranımı da şey koyunca, sağ, sağ köşeye koyunca şey her şeyi engelliyor. Oğlum geliyorlar. Oğlum fena koşuyorlar. Bir dakika, elimde silah var mı şu an? Elimde silah var. Evet evet evet. Dur dur dur. Aracı bin, aracı bin lan. Oğlum polis geliyor. Polis şeyi var, daire ikonu. Polis buraya gelecek, dur. Normalde polis var mı? Aa hayır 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 hayır, hayır, sakın sakın sakın. Abi hızlı nasıl döneceğim? Abi bir dakika durun, gelmeyin. Bundan normalden daha hızlı koşuyor. Koş. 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 Bin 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 bin. Tamam. Hayır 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 hayır.
One thing you gotta realize about this town, you gotta pack some heat.
Tamam.
The local gun shop's a couple of blocks away.
A couple blocks away. Couple blocks away. Evet abi. Kurtulduk. Daireden de çıktık. Daire reisden de çıktık arkadaşlar. Çok güzel olmuş. Abi şuraya baksana, çok güzel görünüyor. Renk paleti bu grafik motoruyla çok tatlı ya. Gerçekten çok. Definitive Edition'dan daha güzel bu arada. Arkadaşlar Definitive Edition'dan on kat daha iyi. Net. Hem emek olarak hem görsellik olarak hem de G T A dört motoru bayağı yakıştı buna. Çok yakıştı. Fizik motoru falan bayağı yakıştı yani. Evet geldik. <clears throat> Silahlarımız burada. P N G sniper'ımız var orada bir tane. Üstte de P N G silahlar. Okey abi, geçebiliyor muyuz buraları? Buraları tuşlara basıyorum arkadaşlar şu an. Hızlı hızlı geçiyor Allah'tan ya. Çok durmuyor. <clears throat> Dur bir dakika. Şöyle yapayım.
Şeyden geçer herhalde. Ha, tamam. Klavyeden geçiyormuş. Abi şöyle bir geleyim. Dur bakayım, merak ettim.
Everybody see that?
Dur hocam, silahla geldim. Kusura bakmayın. Ee, elimizde yok, elimizde yok. Aa, şeyler var. iki yüz dolar falan yazıyor bakın. Etiketi var. Oha, burayı değiştirmiş. Oğlum çok güzel lan. Dur bakayım, silah, nişan. Vay, nişan da böyle. Şey var mı? Taklatma. Abi işte bu ya. Tek sıkıntı kamerayı hızlı çeviremedim mesela. Bir anda geri dönüş yok muydu bu oyunda? Şöyle miydi? Lan ne oluyor? Ulan pardon abi, sana yapmadım. Yapmak istemedim. Abi sana nişan etme, nişan almak istemedim. Nişan etmek. Nişan almak istemedim. Burada F P S bayağı düştü. Bayağı trafik var. Ee, trafiği bayağı şey yaptım çünkü ben. Veri high'da aldım. Oğlum bir dakika. Polis abiler. Ateş etmek. Oo, araçta ateş etmek vardı, doğru. Oğlum çok güzel. Çok harika, muazzam, olağanüstü, inanılmaz. Koş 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 koş. üç yıldız olduk lan. üç yıldız olduk. üç yıldız olduk gerçekten. Abi iki kişi daha geliyor. Dur dur dur. Nereye gideceğim? Nereye gideceğim? Hemen şu soldan sapmam lazım. Dırırırırırı. Hemen soldan <laughs> devam edelim. Tamam, geçtim geçtim. Geçtim. Peki biz sağlığımızı nasıl yenileyeceğiz? Bir yerden yemek yiyemiyoruz ki. Evet, o mesela kalp yoktur falan. Aa, onlar bilinmiyor. Onlar bilinmiyor. Neyse, ben Lance'e götürecektim. <laughs> Lance'i evine götürecektik arkadaşlar. Adamın aracını aldık. Direkt şey yaptık yani. Haşat ettik. Hadi gidelim. Ocean tarafına gidelim tekrar. Oğlum direkt böyle ben araçtan ateş edince şey oldum ya. Çok garip hissettim Vice City'de. Bir değişik oldu gerçekten. Hadi gidelim ya. Adamın aracını şey mi yapsak? Paint spray. Neyse, siktir et. Ee, şuradan gidelim. Mesela şurada kalp falan vardı. Hala kalpler duruyor mu? Ee, onu sonraki artık ben oynarsam, videosunu çekersem bakarız. Geldik. Geldik. Geldik reisler.
I'm gonna go see what I can dig up. I'll be watching you, Tommy.
I'll be watching you, Tommy. Vay, beni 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 ara, beni bul kral. Beni ara, beni bul. iki yüz dolar. Yay. iki yüz dolar. Ne kaç param şu an? üç yüz dolar oldu arkadaşlar. Save de, otomatik save de vardı, varmış bu arada. Güzel, illa ki save yapmam gerek yok. Vay be. Arkadaşlar. Dur, telefon çalıyor. Answer. Okey.
Hey,
Lan! Elinde tut.
Gotta give him a ring, man. Set up the deal.
Hata oldu şu an.
Where are you now?
Nerene konuşuyorsun reis? <laughs> Just tell
Uh, different.
Just tell me where you are.
me you are.
Who the hell is this?
Put Leo, man.
Leo's gone away for a while. He left me in charge.
He left me in charge. Screw you, man.
You, man.
Vay, kapattı reis. <laughs> Hoparlörü almış olabilir bu arada. Hoparlörü almış olabilir. Şaka bir yana arkadaşlar, çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Bayıldım bu arada. Gerçekten yapanların emeğine sağlık. E, Rockstar'ı da kınıyorum maalesef abi. Bu modu kaldırttığı için. E, en azından indirmeleri kaldırttığı için. E, yani bende var, ben oynayacağım. Bende var, ben oynayacağım. Çok güzeldi arkadaşlar. Umarım keyif almışsınızdır. Yani devamı gelir mi bilmiyorum. Onu söyleyeyim. Devamı gelir mi bilmiyorum yani açıkçası. Ee, göreceğiz, bakacağız arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Like'larınızı istiyorum. Yorumlarınızı istiyorum. Aboneliklerinizi istiyorum ha. Öyle yok abi, izliyorsun, bakıyorsun <laughs> falan diyormuş. Direkt iz- Bu nasıl bir duruş ya? Tommy ne yapıyorsun oğlum? Ya otelin karşısında arkasında döndürmüş. Reis zaten arkam bomboş yani. <laughs> Her neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.